I don't really know what comes next. I'm just doing my best.
Merhaba Erkan Bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldin.
Tanıştırayım.
Deniz.
Deniz.
Ben de inşaat mühendisiyim. Next Block'ta Ahmet abilerle gayrimenkul danışmanlığına başladım. Ege'nin en gelişen bölgesi Kuşadası'nda panoramik manzaralı bir evimizde Ahmet abi bugün beni misafir etti.
Evet, bugün böyle bir villayı tanıtmak istedik. Bugün Deniz'le beraber oturma kararı aldık, değil mi?
Bu manzarada oturulur abi zaten.
Bu manzarada,
Bu manzarada oturulur.
evet.
Hatta yan tarafta havuzda kokteyllerle oturulur ama sanırım buna daha bir 2 ay var.
2 ay sonra evet bu çimler olacak. Ondan sonra önümüzdeki müstakil evlerin hepsi yeşil çatı olarak gözüküyor. Buradan baktığımız zaman hep yeşil çatı göreceğiz. Hem yeşile hakim, yeşilden sonra panoramik bir mavi hakimiyeti, renk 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 zaten gidecek.
Çok güzel. Mükemmel bir doğası var.
Evet. Ben müsaade isteyeceğim senden.
Aynen.
Ben evi tanıtmaya gidiyorum.
O zaman iyi çekimler abi.
Görüşürüz. Evet, tekrardan merhabalar diliyorum.
Görüşürüz.
Evimizi tanıtmak için denizden ayrıldık. Biz Erkam'la tekrar evimizin tanıtımına geçiyoruz. Burada evlerimizin dış cephesinde ahşap görünümlü dek kullanılmış. Biliyorsunuz bunları havuz etrafında falan kullanıyor. Bunların özelliği şişme yapmıyor, bozulma yapmıyor. Yağmura karşı, kire ve pisliğe karşı temiz duruyor. Ondan dolayı üst katlarda ahşap görünümlü dekler kullanılmış. Ondan sonra biliyorsun bu bordeksler zaten çeliklerin üzerine yapılmış bordeks, üzerine sıva ve fileli sıva yapılmış. Ayrıca buraya püskürtme sıva yapıldı. Bu püskürtme sıvanın bir güzelliği daha hem dış cepheyi istesen de bozamıyorsun, hem görüntü itibariyle çok şık duruyor. Çünkü püskürtme sıvada herhangi bir kaplama diye bir şey yok. Bu boruyu dahi püskürtme sıvanın içinde kayboluyor. Renk olarak düşünürsen renk kontrastını da bozmuyor. Evimizde komple elektrikli panjur sistemi var. Her eve özel havuz ve otopark mevcut. Tabii şu an bahçe peyzajımız olmadığı için her ne kadar şu an göstersek de farklı gelebilir gözünüze. Canlanmayabilir. Bazı evlerimizin yan tarafında konumlanmış 21 metrekare havuzumuz var. Bazı evlerimizin de önünde konumlanmış 21 metrekare havuzu var.
Ve evimizin manzarasını Erkam çekmeni istiyorum. Buradan Kadınlar Denizi'nden tut Seferihisar bile gözüküyor. Görebiliyorsun sen de. Güzelçamlı Dağları'ndan Yunanistan'a kadar alabildiğince deniz manzarası var ve kapanma gibi bir lüksü yok. İhtimali bile yok. Buraya istediğin kadar önüne villa yap, ne yaparsan yap bu manzarayı kapatamazsın. Zaten oturduğun yerde daha temin görüntüde görmüşsünüzdür illaki. Oturduğumuz yerden çimlere çıktığımızda yeşil çatının olmasıyla beraber komple bir bütünlükle yeşil görüyoruz. Yeşilden sonra çam ağaçlarımız ve ondan sonra da bizim görüntümüzde denizimiz geliyor. Bu ayrıntı kesinlikle kapanmıyor. Bunun garantisini de verebiliriz. Bu sözde değil yazılı olarak da bakanlıktan aldığımız kağıtlar var. Bunlarla ilgili onların da size detaylarını verebiliriz. Burada aşağı yukarı 24 metrekarelik bir verandamız oluşuyor. Verandamız zaten şu yukarı kesimin çizgisinden itibaren görebilirsin. Buraya verandamız oluşuyor. Kalan yerler çim. Ve burada ayrık ikiz olduğunu sen yine yukarıdan drone çekimiyle zaten gösterirsin Erkam. Ama buradan ayrık ikiz olduğunu buradan da göstermek istiyorum. Burada multi sistem klima sistemlerini koymak için motor ve diğer şöyle gösterebilirsin. Bu borular da alt tarafın havalandırma boruları. Bu evde biliyorsun gizli bölmeler var Erkam. Sürprizlerle karşılaşabiliriz bu evde. O sürprizleri de sana evin içine geçtiğimizde göstermek istiyorum. Evimizin içine geçelim, detaylı bilgiyi aktaralım. Evet. Erkam'cığım biliyorsun inşaat firmalarının olmazsa olmazı sur kapımız hazır. Buyurun sizi içeri alalım böyle. Girer girmez aşağıda 13,5 metrekarelik bir odamız mevcut. Ve burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazı firmalarda bu standart olmuyor. Bu firmada yatak başlıkları, bu tarz ürünler, şurada gördüğünüz oynayan mobilyalar hariç, hareketli mobilyalar hariç her şey standart. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Evet, buradan direkt ortak bir banyo tuvaletimiz mevcut aşağıda. Ve vitrifiyeleri göstermeni istiyorum Erkam'cığım. Burada siyah hakimiyeti var. Vitrifiyelerde hepsi ankastre ve ürünlerin hepsi Bocci'dir. Kullanılan ürünler sıcak soğuk ayrı gösterir. Oradan çıktıktan sonra da burada bir ahşapta kapatılmış elektrik panomuz var. Kapanacak burası tabi. Ahşaplar gelecek. Yerden ısıtmanın altyapısı. Burada ufak bir giydirme yapılmış. Ve burada portmantomuz var.
Portmantomuzu da gösterelim. Ayna, ahşap bu şekilde devam ediyor. Burada da yine ayakkabılık olarak kullanılabilir. Bütün kötü görüntüyü kapatmak adına neyini koymak istersen kullanabilirsin. Bu şekilde devam ediyor. Daha gizli sürprizlerim de var Erkam sana. Sana bir sürprizim olacak burada. Burada ankastre buzdolabı için yeri ayrılmış ama istemezseniz şu ufak ayrıntı, siyah ayrıntıyı çıkartıyoruz. Normal buzdolabı da koyabiliyorsunuz. Normal üçlü ankastremiz gelecek buraya. Açık mutfak yapılmış. Bir yemek masası koyulmuş. Ve L şeklinde de olabilir. İki tane ufak 1,5'luk koltuk koyulmuş buraya. Burada oturarak, bulaşık yıkayarak fark etmiyor. Ne şekilde istersen full deniz manzarasına hakimsin. Bu evimizin olmazsa olmazı manzaramız. Böyle bir manzaraya sahip sayılı evlerden bir proje burası. Burada 8 tane ayrık nizam. Sen birazdan drone görüntüsüyle gösterebilirsin. Ayrık nizam dediğimiz ikizlerimiz var. 5 tane de tek müstakil villalarımız var. 13 tane toplamda burada evimiz var. 13'ünün de her birinin özel havuzu ve özel otoparkı var. Burada toplamda 5 adet villamız kaldı. Fiyat olarak ben onları da açıklamak istiyorum sana Erkam'cığım. Normalde ikiz villalarımız, ayrık ikiz dediğimiz villalarımız 5 milyon 170'ten başlıyor. 5 milyon 770'e kadar gidiyor. Tek müstakil villalarımız da 6 milyon 870'ten başlıyor. 3 adet villamız var. Hepsinde kamera sistemi, yerden ısıtma, havuz, bütün detaylar mevcut. Şu görüntü apliklerine kadar gösterebiliriz. Ben üst kata çıkmak istiyorum Erkam. Üst katı anlatalım. Üst kata çıkmadan önce akıllı ev sitemiz Interra'nın çok fonksiyonlu. Onu da gösterelim. Buradan yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Bir de bu evimizin güzel olan bir yanını daha söylemek istiyorum. En arka odadan başlayalım Erkam. Her odanın kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Evet, çok güzel bir ayrıntı. Yine ürünlerin hepsi Bocci. Bocci'nin bütün ürünlerini kullanmışlar. Şurada mesela ahşabın üzerine verdikleri led ve şu kullanılan böyle yosunlar, anlatabildim mi? Böyle çok ayrıntı, detaylar çok değişik. Benim çok hoşuma gidiyor böyle evleri tanıtırken. Yine bunların daha ledleri bağlanmadı. Elektrik tesisatları çekilmiş. Açtığımızda her birinin ledleri yanıyor. Bu şekilde kadifelerle yatak arkası bir başlık yapılmış. Ahşaplar, kadifeler, ışıklar, spotlar. Her şeyle tam anlamıyla mükemmel. Klima yine tesisatımızın multisistem klimamız çekili, hatlarımız takılı. Buradan diğer misafir odamıza geçmek istiyorum. Burada da 2 adet tek kişilik yatak ve başlıkları yapılmış. Burada bir tane giyinme dolabı bırakılmış.
Ekstra yine banyo tuvaletimiz mevcut. Onu da göstermeni istiyorum Erkam, istersen sen geç. Ben girmeyeyim. Detaylar aynı, renkler aynı. Her odada banyo tuvalet mevcut. Her odada giyinme dolapları mevcut. Burada ebeveyn odasına geçmeden önce çamaşır ve kurutma makinemizi koymak için, üst dolabı da ardiye tarzında kullanmamız için burada lake kapılı bir dolap yapılmış. Buradan da merdivenimiz olacak. Tavan çıkışımız gerçekleşecek. Evet, ebeveyn odasına girmiş bulunuyoruz. Sağda ve solda yine aynı elektrik tesisatları çekilmiş, daha içine takılmamış led ışıkları, giyinme dolaplarımız mevcut. Burada yine bir banyo tuvaletimiz, ebeveyn banyo tuvaletimiz mevcut. Yine bayanlar için burada çok güzel bir boy aynası ve dediğim gibi şöyle makyaj dolapları ahşaptan bütün hepsi yapılmış. Yine bunların hepsi standart. Bu yatak başlıkları, aynalar, burada gördüğünüz malzemelerin hepsi standart. Sadece oynayan mobilyalar haricinde her şeyimiz standart olarak villamızın içinde veriliyor. Siz sadece yataklarınız, koltuklarınız, ankastrelerden eksiklerinizi alıyorsunuz, geliyorsunuz. Hemen kapımızı açıyoruz Erkan. Burada spider cam yapılacak, daha gelmedi. Spider camdan bir Fransız balkon var. Manzaramız bu. Manzarayı göster. Evet Erkam'cığım, şimdi buradaki daha muhabbet bitmeden ben sana bir sürpriz yaptım. Bir sürprizim var. Gel göstereyim istersen. Sen de şimdi görmediğin için wow olabilirsin. Çünkü her evde böyle bir sürpriz yok sana karşı. Hep sürprizleri sen bana yapıyorsun çekimlerde. Ama bu seferki sürprizi ben sana yapacağım. Umarım beğenirsin.
İnşallah abi, çok merak ettim. Nasıl bir sürpriz?
Gel bakalım. Şimdi burada hep dolapları biliyorsun. Bunlar hep dolap. İşte dolap. Orada dolabımız var falan. Burada da gizli bir mahzenimiz var. Görmüş müydün? Sana sürpriz yapacağım demiştim ya. Burada aşağıda 30 metrekare büyüklüğünde 2 adet odamız var. İster hamam, sauna, fitness, spor salonu, yani ne amaçlı kullanmak istersen, istersen depo, ardiye, havalandırmaları mevcut. Sen isteğine göre bunların hepsi yapılacak. Ben ışığımı açmak istiyorum. Sana ne kadar faydalı olur bilmiyorum ama şu şekilde en azından göstermeni istiyorum. Burada bile yerden ısıtmanın altyapısına kadar her şey yapıldı. Seramikleri döşendi. Gösterebiliyor musun bilmiyorum. Işık.
Tamam. Şurada bir odamız. Havalandırmalarımızı da gösterebilirsin. Bak yukarıda bütün havalandırmalarımız, odalarımızın her şeyi mevcut. Açıldı. Seramiklere kaplandı. Lake kapılarımıza kadar takıldı. Görebilirsin. Burası daha büyük. Şöyle. Artık ne amaçla kullanmak isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Bu da benim size bir sürprizimdi. Böyle panoramik bir manzarada burada oturup eşinizle, arkadaşınızla, yakınınızla burada oturabilirsiniz. Verandada oturabilirsiniz. Fark etmiyor. Çayınızı, kahvenizi, içeceğinizi yudumlayabilirsiniz. Gündüzleri böyle güneş alabiliyor eviniz. Sıcak, ortam sıcak. Akşamları full manzara görüyorsunuz. Şehri seyrediyorsunuz. Her yere yürüme mesafesinde. SOĞUCAK köyünün merkezine yakın sayılır. Yürüme mesafesinde. Doğal köy ortamından yararlanabilirsiniz. Biz de böyle bir evi sizlere satmak isteriz tabii ki de. Öncülük etmek isteriz. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Böyle bir eve sahip olmak isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, selamlar.